Merhaba arkadaşlar, 11 Ocak Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı'yla birlikteyiz. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. 7 koşulu bir program var İstanbul Veli Efendi'de. Birinci koşuyla 7'li plase başlıyor. Saat 15'te koşulacak koşu 3 yaşlı İngiliz taylarının satış 3 koşusu 1500 metrede 6 tay mücadele edecek burada. Üçünü eşit şanslı olarak görüyorum. İlki 6 numaralı Yeğenim Ela, sonra 3 numaralı Grey Arrow ve 2 numaralı Solido Hermanos'a eşit şans veriyorum. 6-3-2. İstanbul'da altılı ganyan ikinci koşuyla saat 15.30'da başlıyor. 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 2000 metrede koşacak. Handikap 16 koşuda 9 atı seyredeceğiz. Buradaki önceliğim 4 numaralı Halay olacak. Ali Yıldız idaresindeki Halay. Son 6 yarışının 3'ünde birinci, 3'ünde de derecesiz kaldı. Dolayısıyla çok da güven veren bir safkan değil. Son yarışını oldukça rahat kazanmış olsa da, buradaki birçok rakibini geçmiş olsa da bugün için işinin o kadar kolay olmayacağını düşünüyorum. Rakip olarak Müslüm Çelik idaresindeki 4-5 numaralı Çok Efe, sonra Tolga Yıldız idaresindeki 3 numaralı Meltem Kız. Son yarışı üçüncülükte kaldı. Biraz eksik koştu. Bugün daha iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Son olarak da apranti indirimiyle koşacak olan 1 numaralı Ersavaş. Son iki yarışını ölçü almıyorum. Çok daha zorlu gruplarda koştu. Bugün için aprantisi Berkant Gökçe ile bu rakiplerinin yanında şans vereceğim. Son at oldu. Sıralamamda 4, 5, 3 ve 1 altılı ganyan ilk ayağı için. Üçüncü koşu altılı ganyanın da ikinci ayağında 4 ve yukarı yaşta İngiliz atları 1500 metrede koşacak. Handikap 21 koşu. Burada toplam 8 safkan mücadele verecek. Ben bu 8 safkanın 6'sını da değerlendirmeme aldım. Performanslarına baktığımda oldukça zorlu bir koşu. Günün zorlu koşularından biri bana göre. Önceliğim son yarışını ölçü almadığım 5 numaralı Blessed Victory Erhan Aktuğ ile buradaki önceliğim. Sonra 3 numaralı Koca Vezir Akın Sözen'de. Sonra 1 numaralı Kaptan Fantastik. Bugün için Yamak 1 ile koşuyor ve Yamak 1 Hazarsam'a baktığımızda 64 kez at bindi. 2 birinciliği, 1 üçüncülüğü, 6 dördüncülüğü, 8 de beşinciliği var. Oldukça iyi bir performansa sahip. Bugün için burada yazmakta fayda var. Sonra 6 numaralı Asude Sultan, 7 numaralı Denizhan, sevdiğim bir safkan, uzun süredir koşmuyor olsa da Görkem Özçelik'le sonlarda ki etkili atağıyla şans verdiğim bir diğer safkan. Son olarak da 4 numaralı Polpo diyeceğim Gökhan Kocakaya idaresindeki. Sıralamamda 5, 3, 1, 6, 7 ve 4 oldu 3. koşuda.
Dördüncü koşu 3 yaşlı İngiliz taylarının 2000 metre mesafeli handikap 14 koşusu. 8 tayın mücadelesi olacak burada. Birçoğu zaten maiden, 1 ve 2 haricindekiler henüz daha yarış kazanmamış taylar ve uzun mesafede ilk kez koşacak 8 tayda. Uzun mesafeyi de dikkate alarak burada 2 tay yazdım değerlendirmeme. İlki 4 numaralı Bolta Cüne, diğeri de 2 numaralı Uğurcan Han oldu. 4 ve 2 şans verdiğim taylar 4. koşu için. 5. koşu 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının 1500 metredeki şartlı 5 koşusu. Burada banko olarak önereceğim Safkan Halis Karataş idaresindeki 3 numaralı Jack Sparrow olacak. Özellikle son iki koşusu çok tatminkar. Bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. 3 numaralı Jack Sparrow için banko diyorum. 6. koşuya geldiğimizde altılı ganyanın da 5. ayağında 4 yaşlı Arap atları 2000 metrede koşacak. Şartlı 3 koşuda 8 atın mücadelesi olacak ve bu mesafeye yine ilk kez koşacak atlar. Geçen yılın tayları. Mesafe olarak baktığımızda 2 numara 1800 metrede ikinciliği var. Yani tecrübe açısından 2 numara biraz tecrübeli olsa da İstanbul'da sentetikte ilk kez koşacak. Bugün için şablonuma yazmadım. Şans verdiğim atlar ilki İsmail Hadioğlu'nun atı 3 numaralı Ocakbaşı Vedat Abiş'le buradaki favori. Sonra 4 numaralı Turbo Dizel Akın Sözen'le ikinci şanslı gördüğüm at. Son olarak da Halis Karataş idaresindeki 5 numaralı Doğu Yıldızı. Eşit şans verdiğim atlar 3, 4 ve 5. İstanbul Veli Efendi'de Altılı Ganyan'ın son ayağı 7. koşu akşam 6'da başlıyor. 4 yaşlı Arap atlarının maiden koşusu 1500 metre sentetikte ilk birinciliği için 13 at mücadele verecek. 8 numaraya baktığımızda ilk kez sahaya çıkıyor. Hepsinin ayaklarını düz basmasını temenni ediyorum. Zor bir yarış. 6 at yazdım şablonuma. Her an sürpriz bir sonuç çıkabilir. Sıra numarasına göre önceliğim 1 numaralı Irmaksoy Ali Yıldız'la. Sonra 2 numaralı Muhbir Çağlar Taşçı'yla. 3 numaralı Alev'in Rengi potansiyeli yüksek bir safkan. Henüz daha tam performansını sergileyemedi. Bugün 4. yarışına çıkacak Metin Ahmedi ile muhakkak yazalım. Sonra 11 numaralı Neris Vedat Abiş'le. 12 numaralı Nurlova Erhan Aktu ile Kaysber temsilcisi buranın sürprizini yapabilecek atlardan biri. Son olarak da yine sürpriz yapmasını beklediğim safkan muhtemelen sürpriz çıkacak. 13 numaralı Pamucak Mertcan Çelik'le eşit şanslı olarak gördüğüm atlar 1, 2, 3, 11, 12 ve 13 arkadaşlar. İstanbul'la ilgili değerlendirmelerim de bu şekildeydi.
Tekrar bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.